Merhaba. Bugün sizinle beraber hardcore oynayacağız. İlk defa. Yani. Öldüğüm an gideceğim. Her şeyim şuraya bak. Kalplere bak altta. Hardcore. Öldüğüm an her şey gidecek. Neyse, ilk olarak ne yapıyoruz oyun Minecraft'ta? Her defasında Minecraft'ta başladığımızda ilk olarak şu ağaçları kırmalıyız. Her defa başladığımızda 3 tane ağaç yeterli. Tamam, yeter. 12 tane yapıyoruz. Bir tane craft table. 4 tane çubuk. Hop. Evet. Bu kadar. Basit yani. Şimdi şunu alalım. Baltayla kazıp canını almak istemiyorum. Neyse. Şimdi bayağı bir odun kazmalıyız. Yani inek falan da avlayacağız. Yemek çünkü gerekli. Şurada hop. Bir dakika. Hop. Tamam. Oo, 3 tane verdi. Ne sesiydi? Zombi sesi. Lan aslında zombi olmaz. Geldim. Sen öldüreceğim lan. Oğlum öl sen. Ha? Ölmedi ya. Neyse. Şimdi bir gidelim. Bakacağız. Sen de gel şuraya. Hop. Hadi. Yes. Şimdi biraz odun toplamalıyız. Sonra taş aletler falan yapmalıyız. İşte. Öyle geçineceğiz işte. Ne yapalım? Hop.
Allah. Neyse. Zaten taş devrine geçtik. Toprak. Tamam. 9 çok yeter. Şundan. Şundan yapmamız biraz zor. Hatta bayağı zor. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Tamam. Şöyle şunları böyle bir yukarı çekelim. O bayağı bir oldu. Neyse. Şimdi taşımız kaldı da az kaldı. Tamam. Hatta bir tanesi fazla bile. Neyse. Şu olmaz. Fazla olursa bile daha iyi olur. Fazlası daha iyi. Selam. Tamam. Şöyle aldık. Bunu da alalım hemen. Bir dakika, XP'sini almadık. Başka koyun yok ya. Görmedim etrafta. Sen de gel. Gel lan buraya. Hop hop hop. Yes. İyi iyi iyi. İyi, iyi, iyi.
Bir tane daha koyun bulmamız gerekli. Yatak bu arada net yapmalıyız. Of. Of. Hatta şöyle hop. Tamam. Seni öldüreceğim. Her türlü öldürecektim seni. Çünkü gereklisin. Her türlü öldürecektim. Seni de her türlü öldüreceğim. O. Lan senin burada ne işin var? Hepimiz aynı zırhçılık yapma lan. Hadi son bir tane daha koyun. Oğlum bir tane daha koyun yok mu lan? Gerçekten çok gerekli şu anda. Gerekli olduğunda çıkıyor. Gerekli olmadığında çıkmıyor. Gerekli olduğunda çıkmıyor. Gerekli olduğunda çıkıyor bak. Gerekli olduğunda çıkmıyor. Gerekli olmadığında çıkıyor. Neden? Hı-hı. Buraya hiç kimse düşmez. Düşmek istemez de. Neyse ben düşerim. Canımız gitti. Biraz fazla. Neyse. Bu arada hardcore falan da zordayız. Neden canımız gitmiyor? Hiç haberim yok vallahi. Koşuyoruz. Oğlum çok fazla zamandır koşuyoruz. Sen gel koyun. Hadi. Hoppa. Oy. Tamam. Tamam. Sıkıntı ortadan çözüldü. Biraz gitti sıkıntımız. Sıkıntı kalmadı yani. Evet. Şunları alalım da. Cam modu falan var. Kullanırız. İnek gel lan buraya. Tamam. Etimiz bayağı fazla var şu anda. Aha tavuk. Neyse. Chicken. Gel lan buraya chicken. Chicken seni. Atı demeyeceğim. At. Yani kalsın ya. Hadi atı ellemeyeceğim. Abi. Bir gelme ya buraya. Video çekiyorum. Videodayım.
Abimi de gönderdik. Çünkü başımın etini yiyor yani. Kafamın etini yiyor. Dır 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 vır vır. Anca dır dır vır vır. Dır dır vır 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 dır dır. Zombi var. Neyse. Bu arada ben nasıl mağaraya ineceğim? Korkuyorum. Ölürsem direkt gideceğim. Mağaraya bu arada hiç inemem. Şuradan atlarsam zaten rahmetliyim. Rahmetliyim. Ama iki tane kömür bulduk. İyi ya. Niye? Yine de iyi. Oo bir dakika. Gece oluyor. Gece oluyor. Hadi. Olmadan şurada uyuyalım. Ben yanlış koydum. Yatak yaptım. Hadi. Koydum uyudum. Huh, iyi iyi iyi. Geç. Bir dakika. Yanlış yaptık. Buraya kurulalım mı? Gerçekten. İyi olur bence. Neyse. Kuralım. Sen şunu. Bu mağara hiç güzel değil. Hadi taşınıyoruz. Bizim bir iki biftek. Ha. Sonra. Neyse o sıra ben de bir bakayım. Şuradan çıkmaz. Tamam. Heh, böyle çıkarız işte. İnelim, hasar almadan ineceğim. Yani güvenlik önlemlerimizi alalım. Açıl. Arabam güzel birkaç güne topa. Kafam güzel birkaç güne toparlarım dedim oysa. Biraz güzel. Bir... Neyse. Efso. Hadi şöyle. Hadi taşınıyoruz. Çok iyi.
Bu arada Minecraft'ta bir bilgi vereyim. Şunu kıracağım. Neyse. Ama neden yaptım bunu kendim de bilmiyorum. Oğlum zombi sesi geliyor da kendisi yok yani. Zombinin sesi geliyor ama yok. Zombinin Z'si yok yani. Şöyle blokta alalım. Her an ihtimal. Şimdilik 8 biftek. İyi oldu. 8 biftek yani ne yetmiyor? Oğlum sadece 3 tane mi? Ah! Neyse. Oğlum biz zor moddayız. Neden lan hasar? Değişik. Hatta aç değilim. Neden aç olmuyorum? Açılan şu anda max. Yani. Gel lan. Yemek gerekli bana. Sen gel. Puh. Aa, merhaba. Kral. Merhaba kral. Arabadan atlarsın. Neyse. Oğlum ben taşınacağım yeri buldum. Şuraya taşınacağım. Çok iyi bir yer. Oh, paşa. Paşamız geldi. Gülistanlık ya burası. O yüzden şu gülleri kıracağım. Ha, şimdi açtım. Şimdi hoppa. Patır kütür yaparım. İş başındayız. Paşam yine iş başında bakıyorum da. Bakıyorum paşam yine iş başında. Oh. Çıkıyor ya.
Şimdi şuraya yapacağız evimizi. Yerlerimi belirleyelim. Küçük bir ev yapacağım. Öyle büyük yok. Büyük bir ev yapacağım. Kaç? 4 blok var. Şöyle bir yer. Lan. Abi ben bununla kalmam ya. Şöyle küçücük bir ev. Ne? Yani bir şey değil yani. Gerçekten küçücük bir ev.
Şöyle. Neyse. Evimizi yaptık. Tamam ya. Küçücük bir ev de. Yani olsun ya. Bize küçücük bir ev bile yeter. Yeter de artar bize. Şu <clears throat> neyse. Hiçbir şey yapmayacağım. Oo, çöllük var. Çöl var. Sahra çölü var bu arada. Oğlum! Şuna bak. Şu öndeki bloğu görüyor musunuz? O nasıl öyle havada duruyor? Değişik vallahi abi. Değişik. Gerçekten değişik abi. Yani gerçekten abi. Evet. Ya ne yapayım kanka? İşte gerçekten böyle oldu. Neyse. Ben. Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin? Ba norla ma norla ma norla. Hey. Hey. Neyse. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Şimdi 4 tane daha odun bulursa çok iyi olur. Oğlum 2 tane yedi. Hile var ha. Vallahi bug var. Bug var o. Oyunda bug değil de şeydir ismi ne? Ha, inek hile bu arada. Hile. Hile. Hile kesin hile nasıl satayım? Kesin hile. Şimdi. Şunları bir 54 56 tane miydi? 52 tane. Şöyle şundan. Hadi şöyle şöyle hop. Hadi hadi. Hadi da şöyle şöyle. Le. Şöyle. Hadi.
Şöyle hadi hadi. Yes. Huh. Oğlum 2 gün geçti. Şu anda 2 gün geçti. Dışarı çıkalım. Örümcek görmüştüm şurada. Yok olmuş. Evet. Çünkü uyudum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evlat iskele. Lan lan hayır. Hayır hayır. Tamam tamam tamam. Oğlum. Allah. Nerede lan o iskelet? Oğlum senin ben iskelet. Öldür. Vuramıyorum da. Ay. Nasıl lan? Gerizekalı. Neyse. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet bay. Kanalıma abone olup like atın ve bildirimleri açın.